Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de alemlerin Rabbi olarak anılır. Bu ifade sadece bizim yaşadığımız dünya ve içindeki canlıları değil, akıl ve idrakimizin ötesindeki sayısız yaratılmış alemi de kapsar. İslam inancına göre bu alemlerden biri de gözle görülmeyen ve kendilerine has bir varoluşa sahip olan cinlerin alemidir. Bu gizemli varlıklar hakkında Kur'an-ı Kerim bizlere çok net bir bilgi sunar. Hicr suresinin yirmi yedinci ayetinde Rabbimiz şöyle buyurur. Cânn'ı da daha önce dumansız ve yakıcı bir ateşten yaratmıştık. Bu ayet cinlerin yaratılışını doğrudan Cânn ismine bağlamaktadır. Peki bu kelime ne anlama geliyordu ve İslam düşünce tarihinde nasıl yorumlanmıştır? Videoya devam etmeden önce bu ve buna benzer konularda videoları hazırlayan kanalımıza abone olup, içeriklerimizi beğenerek ve yorum yaparak bize destek olabilir ve videolarımızın daha geniş kitlelere yayılmasına katkıda bulunabilirsiniz. Genellikle cinlerin atası veya cin türü anlamında kullanılan bir terim, bir şeyi örtmek, gizlemek manasındaki cen kökünden türemiş bir isim olup kendisini örten, duyulardan gizlenen varlık demektir. İslam'ın ilk asırlarından itibaren alimler bu ayeti derinlemesine tefekkür etmişlerdir. Kur'an-ı Kerim'de yedi yerde geçen can kelimesinin birkaç ayrı anlamda kullanıldığı anlaşılmaktadır. Cânn ismi hakkında iki ana görüş ortaya çıkmıştır. Birinci görüşe göre Cânn, tıpkı Adem aleyhisselamın insanlığın atası olması gibi tüm cinlerin ilk atasıdır. İbn Abbas gibi büyük müfessirler bu görüşü benimsemişlerdir. Bu tefsire göre Allah Teala Cânn'ı dumansız ateşten yaratmış, ondan bir eş var etmiş ve böylece cin soyu yeryüzünde çoğalmaya başlamıştır. Bu soyun fertleri insanlar gibi akıl ve irade sahibidirler ve bu nedenle aralarında hem Allah'a iman edenler hem de ona isyan edenler bulunmaktadır. Bu da cinlerin yaratılış hikayesini insanlığınkine benzeyen ahlaki bir ikilemle dolu kılar. Ancak bazı alimler Cânn isminin daha farklı bir anlama geldiğini savunmuştur. Başta Hasan-ı Basri olmak üzere bazı zatlar Cânn kelimesinin iblisin kendisi için kullanıldığını belirtmişlerdir. Bu görüşe göre ayetteki Cânn, cinlerin atası değil, bizzat isyanın ilk tohumu olan iblisin ilk adı veya sıfatıdır. Bu tefsire göre iblis yaratılış olarak cinlerdendi ve yeryüzünde uzun yıllar boyunca ibadet etmişti. Ancak Adem aleyhisselamın yaratılmasından sonra içine düşen kibir onu ebedi bir lanete mahkum etmiştir.
İblis başlangıçta sıradan bir varlık değildi. O, cinler arasında Allah'a en çok itaat eden, en çok ibadet eden ve takvada en ileri gidenlerden biriydi. Bu sadakati ve samimi bağlılığı sayesinde Allah katında yüceltildi. Öyle ki meleklerle birlikte zikreden bir mertebeye çıkarıldı. Artık o, Azaz-El ismiyle anılıyordu. Bu isim Allah'ın yani elin azizi yani onun şeref verdiği, değerli kıldığı anlamına geliyordu. Azaz-El sadece yüceltilmiş bir cin değil, aynı zamanda yeryüzündeki cin toplumu için bir önderdi. Allah'ın izniyle cinler arasında adeta bir peygamber gibi görev yapıyor, onları hakka davet ediyor ve inkarcı cinlere karşı mümin cinlerle birlikte savaşlara katılıyordu. Onun önderliğiyle birçok mücadele kazanıldı, birçok inkarcı cezalandırıldı. Bu şerefli ve kudretli konumu Hazreti Adem yaratılıncaya dek sürdü. Bu konu oldukça ayrıntılı olup, videonun asıl konusunun dağılmaması için şimdilik bu kadarlık bir değinmeyle yetineceğiz. Bir başka videoda da tamamen iblis konusunu ele alacağız. Konumuza dönecek olursak, can kelimesinin onun bu ilk haline bir işaret olduğunu öne süren bu görüş, konuya bambaşka bir boyut kazandırmaktadır. Bu konuyu daha iyi anlamak için İslam akidesindeki bazı temel terimleri netleştirmek gerekir. Cin, dumansız ateşten yaratılan akıllı ve iradeli bir türün genel adıdır. Onların arasında da tıpkı bizler gibi iman edenler ve inkar edenler vardır. İblis ise Kur'an'da cinlerden olduğu açıkça belirtilen ancak Allah'ın emrine karşı gelerek sonsuza dek lanetlenen özel bir varlıktır. O, kibir ve gururla kendi türünden ayrılmış ve şeytanların lideri haline gelmiştir. Ve şeytan. Şeytan bir tür adı değil, bir sıfattır. Allah'ın emirlerine karşı gelen, insanları ve cinleri doğru yoldan saptırmaya çalışan her varlık bu sıfatla anılır. Dolayısıyla iblis bir şeytandır ve onun yolundan giden her cin veya her insan da şeytanlaşabilir. Bu ayrım, Cânn'ın soyundan gelen cinlerin neden hem iyilerden hem de kötülerden oluştuğunu, iblisin ise neden tek başına isyan ve küfrün sembolü olduğunu tefsir geleneğimizin ışığında açıklamaktadır. Cânn, İslam'ın yaratılış inancında cinler aleminin başlangıcını temsil eden müstesna bir isimdir. O, yalnızca bir figür değil, aynı zamanda Allah'ın sonsuz yaratma kudretinin ve iradenin imtihanının bir sembolüdür. İster tüm cinlerin atası olsun, ister iblisin ilk adı. Cânn ismi bizlere yaratılışın bildiğimizden çok daha geniş ve derin olduğunu hatırlatır.
Bu konu hakkında daha fazla bilgi edinmek, Kur'an ve sünnet ışığında hayatın sırlarını keşfetmek her müminin vazifesidir. Yorumlarınız ve düşüncelerinizi bizimle paylaşarak bu tefekkür yolculuğuna katkıda bulunabilirsiniz. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle Allah'a emanet olun.